Merhabalar.
Sen konuşmaya başlasan ya.
Yok.
Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Başta bit geliyor zehirden acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu.
Babamı yemek yapıyor.
Mezarımı kazır bayıra düze, yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Benden selam olsun sevdiğimize. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden, her zaman ağlarım gülemem gayrı, oy her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden, oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Gönül ben sırrıma eremedim ki, gonca gonca güller veremedim ki, oy. Gonca gonca güller veremedim ki. Az eyledim yarı yarı göremedim ki, oy. Aylar yıllar geçti, dönemem gayrı. Ela gözlüm beni bu elden gidersem hübbü perişanım. Al melol melol, kal melol melol. Kerem Kızın arayayım. Sil meloy mel.
Öyle söylüyor ya.
Elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini ekmek kaşına, ekmek kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını
Anne ben
ilmeloy meloy. Giresun üstünde vapur darıyor, Eşref'in yarasını anam doktor sarıyor. Eşref'in yarasını anam doktor sarıyor. Eşref'in anası Yanmış ağlıyor. Atma hakkı atma, pişman olursun. Giresun beylerine anam rezil olursun. Attığın mermiden anam sen utanırsın. Vay seni Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem oy. Bir dahaki seneye yolcu da gelip geçmem, yolcu da gelip geçmem oy. Yaş akar gözüm sırları, ne kalır gerisine. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde.
Orta kahve çay.
Hı?
Orta kahve çay.
Kim istiyor?
Yumurta.
Mehmet. Kahve istemiş bak. Kahve istemiş yumurta.
Orta kahve çay.
Doktorlar da bilir mu yüreğin acısını, yüreğin acısını oy.
Kaç istiyor? Bir tane orta kahve.
Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarısını, canımın yarısını oy. Yaş akar gözüm sırları, ne kalır gerisine. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Memleket ışıkları yansın bakalım yansın. Memleket ışıkları yansın bakalım yansın. Kızlar hep İstanbul'da, fındığı kim toplasın, çayları kim toplasın. Yaz yağmuru yağıyor, bulan dereler bulan, bulan dereler bulan, bulan dereler bulan. Hemen çağır çarıyı da gel edelim bir horon, gel Gidelim bir horan, gel gidelim bir horan. Attım fındık kaleye, kemençeme sazımı. Attım fındık kaleye, kemençeme sazımı. Ayrılık kolay değil, kader yazdı yazımı, kader yazdı yazım. Yaz yağmuru yağıyor, bulan dereler bulan, bulan dereler bulan, bulan dereler bul. Kemençeler çalıyor da gel gidelim bir horan, gel gidelim bir horan, gel gidelim bir horan. Yapma işi işime ben uyur uyanamazsın. Verme beni ellere de görür dayanamazsın. Verme beni ellere de görür dayanamazsın. Masa üstünde roman anam okurum zaman zaman. Alacaktım kız seni de vermiyor gel oranım. Alacağım kız seni de vermiyor gel oranım.
Evet, Gazi Caddesi'ne çıktım. Az bir hava alayım. Bugün biraz rahatsızlık yaşadım. Benim kremim bitmiş. Yüzümün kremi. Aa, şu neredeydi benim o kremimden bulabilirsem alacağım. Gratis'e geldim de kremimi bulamıyorum. Şu karşılarda var mıydı diye düşündüm şimdi. Bir de şuralara bakayım. Aa, buldum. Şey soracaktım. Bunun ikisi aynı mı? Onu anlayamadım ben de. Bir sorsaydım keşke. Bakacaktım ama. Bakın şu da var. Bundan değil. Bunlar değil. Şununla şu olacak. İkisinden biri. Bunu kullandım zaten. Bakayım. Bir de bana bakayım. Aslı bakayım da karar vereyim. Ona göre bir karar vereyim hangisini alacağımı. Evet. Bir de yana bakayım da şuraya da bakayım durun. En azından ona göre karar vereyim. Vasıtası da geldi. Burada ne kadar? Bunu almadan çıktım. Çünkü kasanın önündeki fiyat ayrı şeyde yazan, etiket ayrı fiyatta, kasada farklı şey çıktı. Ben de gerek görmedim. Şimdilik vazgeçtim. Gelir alırım. Yüzümün için şu kızarıklığımı önleyen krem. Aslında en güzeli Flormar'ınki ama Flormar'da satılmıyor şu anda.
O ürün kalkmış. Onun yerine farklı bir mülayim bir şey çıkmış ama hiçbir şey yaramıyor. Pembe pembe yapıyor insanı. Ben pembe yanaklı olduğum için zaten uğraşıyorum. Rengimi alsın diye. Değişik. Fındığa başladım mı diyor. <laughs> Fındık zamanı herhalde. Millet işin şakasında. Bakayım da şimdi. Geze geze ineyim aşağıya doğru. Evet, geziyorum etrafı artık. Kafama göre takılayım birazcık. Evet, baktım. Bir şey bulamadım ve gidiyorum şimdi. Aa, dur bir de şuraya gireyim. Renkler çok güzel geldi gözüme. Bir bakacağım. Bakacağım hangisi. Yok ya, istediğim elbise tarzı hiçbir şey yok. Bir bakayım şöyle, sadece bir göz gezdireyim dedim ama çok hoşuma giden bir şey görmedim.
Ne çabuk tıktım olan sanki bana öyle geldi.
Biraz için elbise bakayım dedim ama bulamadım. Yapacak bir şey yok. Şuralardan da bir geçebilirsem. Askılı eskiden çok bulurdum ben ya. Hiç yok, hiç. Her yere baktım. Sanki Giresun'da kalmamış. Hem pahalılarını öneriyor. Pahalıyı ben ne yapayım? Evet, şimdi eve doğru gidiyorum artık. Dolaştım.
Domatese ihtiyacım var ama buradan taşımayacağım. Bizim oradan alasım var. Geçen fasulye aldım. Çok güzeldi. Döke istediğim gibi büyüktü şey. Güzeldi fasulye gerçekten. Civillerinde hiç tat yok. Neden acaba onu bilemiyorum. En azından büyüğünde. İyiydi. Tadı güzeldi tadı. Peynirciden aldım. Çökelekçi deniyor bizim orada. <laughs> Oradan aldım da ve çok güzeldi tadı da. Neyse eve doğru gidiyorum şimdi. Artık bakalım duruma göre. Evet. Şimdi diyorum. Şurada hanım elinin kokusuna bayıldım ben. Çok güzel. O kadar güzel kokuyor ki. Şu arkadan gideyim bu sefer de. Böyle gidiyorum. Biliyorsunuz ablam buralardan gelirdi genelde. Öbür evindeyken. Yukarıda Nizamiye'de otururken.
Benim kızım bisiklete binmiş. Özgür'de bisiklet var. O da işe gidip gelirken onunla gidiyor diye. Benim kızım da çıkarmış. Elif de mi bisiklete bindi?
Şey nerede? Boya anahtarı ne yaptın?
Yukarıdan unutmuşum.
Televizyon ne oldu? Televizyon çalışıyor.
Evet efendim, ben burada vlogumu bitireyim, bir an önce size göndereyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok, çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum.